Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz orak kuşlarındaki <clears throat> paça yapısı arkadaşlar. Orak kuşlarının tırnak uçlarında, tırnaklarında paça olmaz. Nasıl olmaz? Böylece söyleyeyim. Bunlar zaten yöresel oyun kuşları arkadaşlar. Yani bunların ayak uçlarında, tırnaklarında kesinlikle ve kesinlikle çıplak olması lazım. Yani tüy olmaz. Öyle söyleyeyim. Hatta size bir örnek olarak yavru göstereyim. Aynen böyle. Bu ördek dediklerimizden kamerada iyi gözüküyor mu? Gözüküyor. Heh. Yani en fazla bu şekilde arkadaşlar. En fazla bu şekilde. Zaten kuş yerinde durmaz. Yani çok fazla olsa. <clears throat> Bu da diğer kardeşi. Yani bunların da en fazla paça böyle. En fazla paça böyle arkadaşlar. Bunlar müseccem dediklerimiz yavrular. Bunlar müseccem dediğimiz yavrular. Daha çok yavrular. Kanat yapıları, kuyruk yapıları çok düzgündür arkadaşlar. Zaten elde durmayacak kadar şu şekilde. Müseccem dediklerimiz bunlar arkadaşlar. Bunlar müseccem. Bunların beneklisi de müseccem. Kardeş zaten benekli olarak çıkmış. Tamam. Hadi oğlum sen git. Arkadaşlar ikinci konumuz bunların yavruyken nasıl uçtuğu. Bunlar yavruyken arkadaşlar hiç uğraştırmaz. Çok rahat uçarlar. Çok rahat uçarlar. Yani kümesin kapısını açarsın. Tabi alıştırdıysan seyisliğinde birazcık yani iyiyse zaten bunların sağa sola atması imkansız arkadaşlar. Bunlar direktmen kalkar. Kaç dakika uçacaksa uçar. Ayrıntıya gerek bırakmaz yani. Yani uğraştıracak bir durum yok. Uçar, yarım saat uçuyorsa yarım saat uçar gelir konar arkadaşlar. Daha yavruluğunda. Zaten ikinci gün, üçüncü gün taklayı göreceksiniz. Takla atmaya çalışacaktır. Takla atacaktır. Hatta ilk günden tabiri caizse popo kıracaktır.
Yani yarım takla dediğimiz. Ondan sonra arkadaşlar 2-3 gün sonra taklayı çevirecektir. Ve ilerleyen zamanlarda, yani ilerleyen günlerde kendini geliştirip daha güzel bir performans sağlamaya çalışacaktır arkadaşlar. Ciğerleri açık olduğu için yani ciğerleri sağlam kuşlar arkadaşlar. O yüzden bunlara antrenman vermek lazım. Uçurmak lazım. Sadece uçuracaksınız arkadaşlar. Başka yapacak hiçbir şey yok. Uçuracaksınız. Sinekte aksiyon yaşayacaksınız. Kuşların dalışı bir harikadır. Takla sayısı boldur arkadaşlar. 2. Yavrumuz erkek. O da kardeşiydi bu. Muhtemelen dişi. Arkadaşlar paça yapılarını görüyorsunuz. Paça yapılarını görüyorsunuz. Üçüncü çok sorulan sorulardan biri de arkadaşlar kuşların göz rengi ve gaga yapısı, gaga rengi. Arkadaşlar bunlar da kesinlikle ve kesinlikle kemik renginden başka atan gaga orijinal değildir arkadaşlar. Yani buna hemfikir olabiliriz çünkü ben yıllardır besliyorum. Bunlara emek vermişim. Bunların özünü, soyunu, sopunu, yani bunları nasıl diyeyim size, Irak'ta olan grupları, sayfaları gördüğüm kadarıyla söylüyorum ve yaşadığım kadarıyla söylüyorum. Gagaları kesinlikle kemik. Çok uç tarafında bir ufacık nokta belirti olarak siyahlık olabilir. Tırnaklar zaten genellikle şey çıkar, kemik renginde çıkar, krem çıkar. Krem çıktığı zaman zaten bunlar orijinal arkadaşlar. Ve tabii ki perde yapısı, ayak duruşu, kuşun duruşu, göz rengi, bunlar çok önemli arkadaşlar Irak kuşunda. Hele özellikle perdeli kuşlarında daha çok bir ayrıntıya girmek lazım. Her Irak kuşu da oynayacak diye bir kaydı yok arkadaşlar. Yani buna da emin olabilirsiniz. Şu anda zaten yollar kapalı. Biz de elimizdekini zaten her zaman kıymetini biliyorduk. Uçurmaya vakit zaten yoktu. Üretmeye de vaktimiz yoktu. Gene yeniden sıfırdan üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bunları üretmek de öyle sandığınız kadar kolay değil. Geçen videoda anlatmıştım zaten.
Bunlar müseccem. Özellikle müseccem. O da müseccem. Arkadaki dişi küllü. Küllü dediklerimiz onlar arkadaşlar. Kuşların saat aralıkları arkadaşlar genellikle yani 2,5-3 saat uçarlar. Kanat sallarlar yani. Yani performansları normal Mardin kuşuna göre azdır ama yani azdır derken iyi bir Mardin kuşuna göre azdır. Yoksa kendisi zaten yani 15 ile 30 metre kesinlikle oynuyorlar arkadaşlar. Oynayan kuşlarımız yani. Zaten bunları 6 yıldır elimizde olmasının sebeplerinden biri de budur. Bol seferli, çok taklalı, yerine hakim, yani dalmayı seven, yüksekte uçan, sinekte gezen, uğraştırmayan bir cins olduğu için arkadaşlar. Yani bu %100 dişi, arkadaki zaten erkek. Erkek çok kızmış ya. Küllüler biraz daha serttir. Küllüler biraz daha serttir.
Müseccemler ona göre biraz daha yumuşaktır arkadaşlar. Bir de bunların genel olarak B12 sularına B12 haftada 3 sefer yahut 2 sefer kesinlikle ve kesinlikle koymak lazımdır. Yani vitaminsiz hiçbir kuş, yani bütün kuşlar için geçerlidir. Bu vitaminli kuş beslemek biraz daha yapısal olarak çok güzel bir harekettir. Yani müseccemler, görüyoruz müseccemleri. Var paylaşan arkadaşlarımız var, besleyen arkadaşlarımız da var. Ama müseccem kuş arkadaşlar. Onların paylaştığı gibi değil işte. Müseccem dediğimiz kuşlar toprak renginde. Kula, Türkiye diliyle yani söylenen şekliyle kula, sarı duman, ama sarı dumanın matı. Yani sarı dumanın matı. Daha koyu bir rengi. İşte ekranda gördüğünüz gibi. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yani şimdi ben Irak kuşlarına bakıyorum sayfalarında. Türkiye'de olan <laughs> Irak kuşları nedense Irak'ta yok. Yani buna dikkat etmek lazım. Yani Irak'ta olmayan Irak kuşları Türkiye'de var. İsim olarak var ama. Hani var diyorlar. Aslında Irak'a baktığımız zaman Irak sayfalarında göz gezdirdiğimiz zaman siz de göreceksinizdir. Müseccem ve küllü. Yani yeni yeni bu bozlar, işte gökler çıkmaya başladı. Zaten onlar Türkiye'de de çıkmaya başladı. Biz nesil olarak biraz kırmaya meyilliyiz. İyi kuş kırarız. O yüzden dikkat edelim arkadaşlar. Dikkat edelim. Sıkça sorulan sorulardan biri de arkadaşlar. Perdelinin altından, yani orijinal müseccemlerin altından değişik bir renk atar mı? Buna emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bu kuşların altından eğer orijinalle orijinali birbirine vurduğunuz zaman kesinlikle başka bir renk atmaz. Böyle söyleyeyim, ikinci olarak şimdi bizim kırdığımız bir dişi var. O dişinin altından da şimdi göke vurduğumuzda bir tane gök, bir tane müseccem atabiliyor ama perdesiz yani. Tek ayağı perdeli olur. Diğer ayağı kesinlikle perdeli olmaz. Böyle söyleyeyim, olan da var. Yani full perde çıkan da gördük. Ama bizim burada görmedik. O müseccem olarak çıkmadı yani. Gök olarak çıktı. Neredeydi? Kahramanmaraş'ta bir arkadaştaydı. Bize bir resim atmıştı. Gök full perde çıkmış olabilir. Ama kırık olduğunu kendisi zaten izah etti. Bizim kuşlarla kırmış.
Gök full perdeli atmış. Normal bir tane gökten kırmış. Ama altlarından genellikle müseccem renginde atar arkadaşlar. Müseccemin rengini de örnek olarak gösteriyoruz zaten videolarımızda. Müseccem dediklerimiz onlar. Küllü dediklerimiz çakmaklı olanlar arkadaşlar. Yani kahve tonundaki çakmaklı olanlar. Bunların altından normalde kesinlikle ve kesinlikle orijinallerde değişik bir renk atmaz. Şu anda bir çift uçurduk. Bir tanesi gök, kırığımız gök. Tek ayak perdeli ördek. Diğeri müseccem dediğimiz perdeli olan. Hayırlısı arkadaşlar. Uçuyor şu an. Bunlar da müseccemlerimiz. Müseccem yavrularımız. Sağdaki küllümüz. Kuşlar bu şekilde uğraştırmaz, uçarlar. Yani sağa atalım, sola atalım diye bir kaideleri yok. Kuşlar şimdi kendine uçma vermiş. Zaten gök taklayı sökmüş. Kuyruğunu biraz makaslamış. Müseccem toprak rengindeki müseccem. Şimdi biz yavruları kaldırdık böyle. Geldi bile abi. Bu piç işi biliyor. Kuşlar zaten kendini de gösterdi canım. Hele hele. Gel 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 boş.
Çok pis oldu ya. Allah'tan videoyu kapatmadık. Ki inşallah kapatmadık yani. Hatırlam. Bak bak bak. Oyun oynuyor resmen bak. Oyun oynuyor resmen bak. <laughs> Kuşlar da hızlı olduğu için atmacanın alması biraz zor oldu. Bunları alamadı. Çok şükür. Anaçları salarım da. Bunlar yavrular pırpır yapmadığı için gelmez. Geç kuşların da hiç konası yok gibi. Kuşlarımız nerede? Heh, buradalar da. Alamadı. Alamadı. Gene alamadı. Gene alamadı. Gene alamadı. Çıldırdı ya bu. Gene alamadı da. Gel, gel, gel hayvancağız. Gel, yoruldunuz gel. Gel. Kon, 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 kon. Gel, aferin sana gel.
Evet arkadaşlar, bu ilk bir saldırdı, iki saldırdı, üç saldırdı, alamadı orijinallerden. Şimdi iki tane kuş çıkardık da. Normal uçum kuşu. Bakalım alabilecek mi? <laughs> Bakalım bunların sınavı nasıl geçecek. Onlar sınavı geçti. Onlar sınavı geçti. Bir ekran önüsünü alamıyoruz değil mi? Yok. Kuşlar bir kayboldu sanki. He, burada varmış. Aslında bunların yanına bir tane daha Aston Martin full perdeli kobra titrek. Bu erkeği mi atsak? Bu arada daha cikcik bunlar ya. Daha bunlar cikcik. Hem kobra hem full. Evet, evet, kobra ile beraber gitti vallahi. Siz böyle oynaşın. Gene geldi. Şekeri ne yaptı acaba? Şekeri burada. Çok şükür.
Gel, gel, gel. Bugün yıldızlar günü ya. Ama şekerden bir tüy aldı sanki. Onlar ne acaba ya? Onlar çıksın bakayım bir. <clears throat> Gitti. Alamadan gitti de şekeri. Şekeri nerede? Hadi kobra geldi. Gel, gel cebime kon gel. Şekerimiz nerede? Şekeri. Oğlum sen lazımsın lan bana. Tamam, bugün atmacadan darbeleri aldık. Evet arkadaşlar, hadi bir daha kuş uçuralım size. Hı? Uçar mı? Uçar. Ama şekeri gelseydi çok iyi olurdu. Şekeri gelseydi en son uçuyordu ya. İçeri mi girmeye çalışıyorsun? Dur. Evet arkadaşlar, bugün çok aksiyonlu bir gün geçirdik. Bugün iki sefer ayrı ayrı partilerde kuşumuzu atmaca saldırdı. Gökdoğan. Ama koyu renginde değil de böyle grimsi şekilde, sırtlan şeklinde. Yani arkadaşlar demek istediğim, biz burada kuş uçurmak için çok çabalıyoruz. Ama maalesef Gökdoğan buna izin vermiyor. Şekeri yaraladı ama şekeri geri gelmedi. Yani gelir. En son uçuşunu gördüm. Gelir. Böyle söyleyeyim. Allah emeklerimizi boşa çıkarmasın. Ben de bir tek orijinal besliyorum arkadaşlar. Bakın gene söylüyorum. Küllü ve müseccem ırkının orijinalini besliyorum, üretiyorum. Yani bana saçma sapan sorular sormayın. Aha videolarını çektim. Atmaca nasıl saldırıyor gördünüz. Yani lütfen bu saatten sonra da yok böyle mi oldu, şöyle mi oldu? Yani şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Oruçluyum, niyetliyim.
Yapmayın yani. Gerek yok. Çok çok almazsınız yani. Soru sormayın, almayın da arkadaşım. Profile bakın, YouTube sayfamıza bakın. YouTube sayfamıza bakın, neler söylüyoruz, neler açıklıyoruz. Yani adam hemen kuşu görüyor, pıt diye yazıyor. Merhaba birader, ne kadar birader? Yani 3000 lirayı duyduğu zaman da diyor ki çok pahalı. Yaprağım. Yani sen neler çektiğimizi, bu kuşların orijinallerini beslediğimizi, kırıklarını orada burada 1000'e 1500'e söylediklerini görmüyorsun. He? Biz 3000 lira dediğimizde de çok mu diyorsun? He? Yapmayın böyle şeyler arkadaşlar. Yani hiç moralimi bozmayacağım. Çünkü iki sefer saldırdı. Yani iki partiye saldırdı. Üçer sefer, ikişer sefer. Videolar mevcut zaten. Hepsini yükleyeceğim. Göreceksiniz zaten. Şu anda görüyorsunuzdur. Bunu izliyorsanız görüyorsunuzdur. Büyük geçmiş olsun tekrardan bize. Yani demek istediğim boş muhabbete hiç gerek yok. Eşe dosta da gerek yok. Anladınız mı arkadaşlar? Alttan alıp üstten vermeyin yani. Yersiniz.